Merhaba arkadaşlar, mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün alışveriş yaptım. Kapımıza kamyonla köyden domates getirdiler. Ata tohumu misler gibi kokuyor. Bu çocukluğumda yediğim domates. Hiç kaçırır mıyım? on kilo aldım hemen. Çok sevdiğim, en sevdiğim yemek fasulye. Taze fasulye. Kışlık olarak her yıl hazırlıyorum. Bunu da e, bol domatesle kavuracağım. Tabii ki yağ ve tuz hiç girmeyecek. Sadece domatesle kavuracağım bunu. Soğutup poşetlerime koyacağım. Kışın harika oluyor. Ben bunu yarım saat karbonatlı suda beklettim arkadaşlar. İnanın o kadar kir çıkıyor ki inanılmaz. Hani gelişi güzel yıkanmaz sebzeler. Mutlaka bekletin ve ovarak yıkayın. Çıkan kiri göreceksiniz. İnsanın kendi yaptığı gibi olmuyor hazır olanlar. Hijyen anlamında hem katkısız tat anlamında. Onun için her yıl ben kendim yaparım ve bütün kış tüketirim. Allah sağlıkla yemeği nasip etsin inşallah.